Arkadaşlar merhaba. Bugün size sebze çorbası nasıl yapılır onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Hemen hemen bütün evlerde bulunan sebzelerden yapacağız bu çorbayı. Elinizde ne kadar sebze varsa kullanabilirsiniz. Ben elimde olan sebzeleri kullanacağım. Bilginiz olsun. Öncelikli olarak tenceremize hafif yağ ekleyelim. Çok az kuru soğan, küçük bir havucu rendeleyin. Onu da soğanla beraber kavurun. Bir tane küçük patates, küçük küçük kare şeklinde doğrayıp onu da aynı şekil ekleyip kızartalım. Mantar, beş altı tane olursa yeter. Onu da öyle küçük küçük ufak doğrayın ve ilave edin. Sıralama yapın böyle. Önce soğan, sonra havuç, sonra patates, sonra mantar. Bunları yavaş yavaş kavurun. Yaklaşık bir sekiz on dakika kavurduktan sonra iki diş sarımsak ekliyorum. Bir tane kapya biber, iki çorba kaşığı unu ilave ederek kavurun. Hafif kavrulan una hazırda beklettiğimiz kaynar suyu ilave edeceğiz ve karıştıra karıştıra kıvamını yakalayıncaya kadar ekleyin. Hafif koyu bir kıvam olacak. Kapağını hafif açık kalacak şekilde kapatın ve yaklaşık on dakika o şekil pişirin. Çünkü un belli bir süre sonra kaynaşınca köpürecektir. Ama hafif açık bırakırsanız köpürmez ve ocağınız kirlenmez. Tuzunu, baharatını ilave edin. Karabiber ve kırmızı toz biber olabilir. Çok az maydanoz, çok az da dereotu ekleyin.
Yaklaşık bir sekiz on dakikada o şekilde pişirin yine kısık ateşte. Daha sonra ocaktan alabilirsiniz. Ee, biraz pişirme süresini o şekilde ayarlıyoruz ki sebzeler una karışsın. Bir tane de Maggi et bulyon ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim ama siz hani hafif bir tat almak istiyorsanız yine ekleyebilirsiniz. Bu tercih meselesi. Bakın çorbamız pişti. Servis yapacağız. Dediğim gibi on dakika kısık ateşte pişirdikten sonra baharatları atın. Baharatları attıktan sonra yine on dakika kısık ateşte pişirin. Ee, sebzeler iyice kaynaşsın. Ve servis yaparken üstüne hafif ince doğranmış dereotu da ekleyebilirsiniz yine. Sebze çorbasına çok yakışıyor. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifimde görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.